Arkadaşlar sizinle birlikte bugün ee, işte bak görüyorsunuz ben buraları geçiyorum. Ee, uçak Heh, geldik arkadaşlar. Hop, şu an toplantı yapıyoruz. Ben nereye oturayım? Ben de buraya oturayım. Gizli görevler yapacağız. Çünkü biz bir mafyayız, bilmiyorum. Herkes herkese hoş geldiniz. Hoş bulduk kaptan. Muhtemelen merak Muhtemelen siz neden burada toplandığımızı toplandığımı merak ediyorsunuz. Evet, merak ediyoruz. Bize niye getirdin buraya? Niye getirdin? Evet, niye getirdin bizi? Ben Roblox Ro ben Roblox Devletleri Ordusu generalim. Tamam. Ben General Poncho diyebilirsiniz. Tamam General Poncho. Bu noktadan bu noktadan itibaren söylediğim her şey emir olarak, ya ismini söyleme. Yoksa takımdan atılacaksın. Yani emirlerime uy demek istiyor arkadaşlar. Şimdi lütfen oturun. Tamam, biz oturuyoruz. Biz sakin bir komut verelim, emir verelim. Ama benim adım Emir olduğu için şu an sinirlendim. Oyun yapımcısı emir yerine emir emir vereceğim size daha yapsaydım daha güzeldi. Hani direkt benim adımı söyleseydin. Hadi konuya gelelim. Tamam. Ben ara bir bakayım. Hadi konuya gelelim. Hmm. Bu kim? Bu. Bu bizim hedefimiz. Onun ismi Ronaldo. Ya Ronaldo ne ya? Araştırdık ve tek bildiğimiz onun tehlikeli Robloxian olduğu. Vay be, ne yaptı? Doğru söylüyor adam. Ne yaptı? Bu işte gittiğimiz yer burası. Ya gittiğimiz ne yapıyor şimdi? Ronaldo bir kap bir uçağın kaptanını kaçırdı. Oha. Oh hayır. Herkes oh hayır. O uçaktaki herkes tehlikede olmalı. Evet. Bu doğru. Neredeyse plan otomatik pilotun pilot modunda herkes uçuyor. Ben buraları geçeceğim. Arkadaşlar biraz geçtik. O uçağı bulmalıyız. Hı hı, tamam. Ben biraz buraları arkadaşlar şimdi generali takip edeceğiz. General. Ben general diyeceğim ya. General daha güzel duruyor.
Arkadaşlar buraya ben hep Rompopi'den biliyorum. Bunun süpürge gibi çalışıyormuş. Ben bakalım nasılmış. Ama siz duymuyorsunuz. Azıcık sesi gelir. Ee, arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. elli ikiden elli üç. Bir, bin abone olalım inşallah. Arkadaşlar bu arada yanlış anlamayın. G T A San Andreas'teki C J'yi koydum. Ve ismini değiştirdim. Emir nokta nokta yaptım. Güzel olsun diye Emir adım. Aşağı iniyoruz. Dün dün. Herkes, ben de öyle görünüyorum. Neyse biz dans edelim. Dit. Dit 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 dit. Dit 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 dit. Diye aşağı iniyorum dedi. Tamam. Uy, uçağa bak. Hocam, hocam, hocam. Hocam inebilir miyiz? Uy, hocam, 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 hocam. Ben şunu alabilir miyim? Yes. Aldım, çok güzel. Kostümlü askeri mağaraya hoş geldiniz. Ben asker kıyafetimi giydim. Şu arkadaşlar şuradan bedava alabiliyoruz bu arada. Ben normal asker olacağım. Ama önce herkes hazırlanmalıyım. Ben hazırlandım ya. Ben böyleyim arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Şimdi görevlerimizi tamamlayacağız. İyi görünüyoruz. Hocam aramızda giymeyenler var mıdır? Arkadaşlar ben iki dakika gelip geliyorum. Arkadaşlar iki dakika geldim. Yeterli yakıt yok. İşte burada yakıtları toplayalım. Muzolu. Dört tane var. İşte arkadaşlar dört tanesini buraya takacağız. Güzel, ben tıkarız. Tamam biliyoruz ya. Onları. Şimdi ben yeşile gideyim. Ya aga yeşil benim. Yeşil benimdir aga. Ha gayret.
Hı. Tak tak. Tamam, ben de buraya gideyim. Ya gelsene. Oraya tak ha. Ya. Ya. Arkadaşlar ben buraya geçeceğim ya. Salak. Evet arkadaşlar taktı. Mükemmel. Tüm nozullar bağlandı. Tamam şimdi. Ben şimdi dolduruyorum. Doldurma tankı. Yapılıyor, yapılıyor. Yapılıyor. Doldurma tankı güzel, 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 güzel. Arkadaşlar bu e, bu story story yani hikaye oyunları olduğu için fazla fazla işte arkadaşlar. Fazla video yani saniyeler alıyor. O yüzden yine de unutuyordum. Bu pilot, pilot kral. Ben ona pilot diyelim. Ben buna ya bu oyuncu burada ne yaşıyor? Sistem hazır general. Tamam. Lütfen başla. Lütfen motoru çalıştır pilot. Motoru çalıştırıyorum. Çalıştır da. Motorlar hazır. Şimdi arkadaşlar arkadan binebilir miyiz? Binelim. Hayır. Hayır. Heh, bindim. Generalin yanına. Ne yapıyorsun general ya? Lan. Generalin yanında ben oturdum. Güzel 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 güzel. Din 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 din. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Öf, vallahi çok sıkıldım. Arkadaşlar bu arada sıkıldığım için video çekiyorum. Roblox'ta takıldım, dedim ki ben böyle bir oyun buldum. Çekerim dedim ve çektim. Bazı videolar izledim nasıl tamamlanır diye. Daha izlemedim ama küçükken izlemiştim. İyi şanslar askerler. Tamam. Teşekkür ederim komutan. General. Ne oluyor? Ya. Oha muz.
Hep okulda muz okula muz götürüyordum çünkü. Çekilin yoldan. Muş muş. Ya günah, üstüne basma günah. Ya bu bunlar tam bir şeytan ya. Biz maymunuz. <laughs> Maymunların soyundan geliyoruz. Hay general. Aa, otomatik pilotta mı? Hmm, general. Şu muzlar. Hmm, general bu muzlar o. Ben yemeyeceğim aga. Ben yemeyeceğim. O zehirlidir. Ben yemem. Muz yemeyeceğim. Ben yemeyeceğim. Bekle. Hı. Hı. Ya üf. General ben yemeyeceğim muzu ya. İştahım kaçtı. General benim iştahımı kaçırdın. Vallahi seninle geleceğime giderdim evde muz yerdim daha iyiydi ya. En azından muz yerdim normal ya, şaka yok bir şey yok. Sen secret teacher mi der miyiz biz? Tövbe estağfurullah, bizi şaka yapıyor. Cidden generale buradan şeyi söylüyorum. General öyle yer. Öler inşallah. Ya bu oyuncak niye yürüyor? Ve her örümcek selamünaleyküm. Örümceğe doğru ee, örüm, burada örümcek var mı? Ee. İyi, örümceğe bak. Arkadaşlar şu an örümcek şey uyuyor. <laughs> Ya genel yaslama. Genel ben genel. Tamam ben giderim. Ben giderim. Ben ölmeye razıyım. Ben gidebilirim. Hemen videoyu bitireyim. Wap wap. Hocam ben gidebilirim. Ben ölmeye razıyım. General ben ölmek istiyorum. Ben bir korkusuzum, cesurum. Ben bir Türk askerim, cesurum ben. Motoru düzelteceğim. Ya hocam siz gidin, siz Hristiyan mısınız? Ben gidiyorum ya. Hadi. Bekle, dışarıda beni de unuttun. Hepimiz mi? Ya ben tek <laughs> neyse hepimiz öleceğiz. Hocam ben Hocam, hocam, hocam. Ya siz tamir edeydiniz de biz niye geldik? Fırtına yaklaşıyor. Oo, ben gidiyorum ha. Atlıyorum ben. İşte gidiyorum. Selamlar. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. <laughs> Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Aferin, aferin, aferin. Çalıştırın. Biz de burada oyun oynayalım. Hadi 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 hadi. Ya biz seni niye koruyalım? Biz daha kendimizi koruyamıyoruz, bir de onu koruyacakmışız. General nerede? Öf general öf. General var ya her şeye karışıyor. General, general öl, general öl. General. Ne? Ya generalim ne yapıyorsunuz siz Allah için? Ne? Arkadaşlar çekilin yoldan. Bak. Allah'ın salakları. Hala gülüyorlar. Biz burada ölmeye çalışıyoruz. Hocam gel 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 gel. Daha fazla kişi ölmesin. Dünyanın sonu geldi. Hocam biz nasıl hocam? Hocam Allah için. He hocam gidelim Allah için. Allah. Harbiden bu nedir? Ateş! Hızlıca, çok hızlıca. Hocam öleceğiz, öleceğiz. Hocam. Hı, gitti. Ah, dev iskelet. Hı, biz de gördük iskelet vardı böyle büyük. Büyük bir, bir iskelet vardı böyle öl siz burada kaderiniz bu kadar çabuk bitecek falan dedi. Bizi öldürecek diye. Hocam sallanıyoruz, deprem mi oluyor hocam? Hocam siz bizden büyüksünüz. Genel sonunda buradayız.
Genel sonunda yolun sonundayız diyeceksin. Genel aç kapıyı. Genel pil pilot aç kapıyı, aç kapıyı öldüreceğim. Aa, acaba demiştim. Aa, burnum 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 burnum. Burnum içine acı girmiş. Aa, yanıyorum. Ya her videoda neden bu kadar şanssızım ya? Kesin bu videoda sıfır like falan alır. Aa, burnum burnum. Burnum. Aa, iyi şans. İyi şanslar askerler. Bizi niye gönderiyorsun? Kendin git. Ha, burnum ağrıdı. Adam önce bunu yapmak istemiştim. Niye yapmak istemiştin ki? O hayır. Acele etmeyin. Ya hadi. Burada burada. Burada burada. İki buldum. Hepsini de ben yaptım. Neyse. Şimdi bazı şeyleri insanları çözmeye istiyorum. Hayır insanlar, adamlar, hayır. Efendim alın. Efendim iyi misiniz? Efendim iyi misiniz? Efendim iyi misiniz? Efendim küçük çocuk iyi misin? Teşekkür ederim. Of. Gelip onu kurtarıyoruz diyor ki of. Asıl sana of. Hı. Hocam bu uçak çok sallanıyor ya. Hocam siz daha ne yapıyorsunuz? Ayaklarınızı yalıyorsunuz. Kaptan.
Ben konuşacağım. Herkes bana güveniyor. Ronald. Aç kap kapıyı aç. Bunu çözebiliriz. Ben diyorum arkadaşlar. Buraya nasıl geldim? Ronald. <laughs> Ben Ronaldo. Kaptan. Planları Ronald. Sorun nedir Ronald? Hiç. Ben, ben küçücük. Ya yok okuyamıyorum arkadaşlar ya. Ben küçücük bir çocuktum falan. Sorun aa, sorunlar falan yaşıyormuş arkadaşlar. Tek istediğim arkadaşlar arkadaş olabiliriz dedim. Şu an arkadaş. Evet arkadaş. Evet ben okuyamam arkadaşlar. İngilizce bilmiyorum fazla. İşleri doğru yapmak için asla geç değildir. Geldim. Tamam. Şimdi tamam yapacağım, bir insan olacağım. Ne diyor? Öldü mü? Ronald. İyi misin? General. General.
Ben giderim. Hayır Ronaldo. Hayır. Hayır, ben paraşüt almayacağım. Ronaldo. Hayır Ronaldo. Fakat gelemem. Ya ben Ronaldo kurtarmak istiyorum ya. İşleri yana. Ya hadi ya. Hayır ya. A- Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Çok güzel bir şey oldu. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum ve bay bay.